Şimdi tutanakları bir verebilirsek aslında anlatacağımız hikaye de bu. Başlığımızda şu: kopyala yapıştır el koy. Tam olarak hikaye bu arkadaşlar. Bakın şimdi bu,
Öyle, öyle bir acele ki bu, onu izleyeceğiz.
evet evet yani çok çok ilginç de bir olay. Şimdi bu şirketler operasyon yapıldı. Bu operasyonun en büyük kısımlarından, amaçlarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de hiçbirinizin mal ve ticaret güvenliğiniz yok. Yani ekonominin dibine dinamit koysanız aynı şey. Diyorsunuz ki devlet gelir her an sizin malınıza çökebilir, malınızı alabilir, el koyabilir. <clears throat> Nasıl? İşte şeyle iş yapan, C H P'li belediyelerle iş yapan şirketlerin sahipleri hedef oldular. Bu operasyonda elli iki tane şirkete bu operasyon sonrasında kayyum atandı. Bunlar binlerce çalışanı olan, ihracat yapan, yurt dışında elemanları olan büyük ticari firmalar. Ve bu şirketler ve el konulması ki iddiaya göre ortadaki gizli tanık beyanları, açık tanık beyanlarıyla el konulması dehşet verici bir olay. Çünkü açık tanıkların pek da açık olup da gizlenen tanıkların, savcılık ve polis tarafından gizlenen tanıkların bu şirketlerin rakibi olduğu da ortada. Yani bu şirketin rakiplerisin, el koyulan şirketlerin, kayyum atanan, ama sen aynı zamanda tanıksın bu hikayede. Ve sonuçta savcılık ne yaptı? <clears throat> Savcılık dedi ki ben dedi bu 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 şirketlere el koyulması için sulh ceza hakimliğine başvuruyorum. Dördüncü sulh ceza hakimliğine bir evrak verdi ve dedi ki sen bunu değerlendir. Bunlara kayyum atanmasını istiyorum ben. Sulh ceza hakimi değerlendirsin. Nasıl oluyor olay? Sulh ceza hakimi gereği düşünüldü diyor. Bakın sadece dört sayfalık bir evrak bu. İki sayfası şirket isimleri ve dört sayfa. İlk sayfasında diyor ki İmamoğlu ile ilgili böyle böyle bir iddia var. Bu iddia da şöyle başladı diyor. Bir il başkanlığının satın alınması hikayesi var ya, para kuleleri falan diyorlar. Oradaki soruşturma dava başladı. O davada çok sayıda tanık iddialarda bulundu. Ve bunun üzerine bu kişilere soruşturma açıldı. Bakın o bahsettiği il başkanlığının alınması ile ilgili davanın sanıklarının Fatih Keleş ve Ertan Yıldız olduğunu söylüyor. Arkadaşlar Ertan Yıldız sanık değil davada. Yani dava var, duruşma var. Ertan Yıldız İ B B danışmanı, yani başkanın danışmanı, İ B B başkanın danışmanı, davanın sanığı değil. Ama buraya böyle yazılıyor. Karar, bakın kayyum kararı. Ertan Yıldız'ın şirketlerine de el konuldu. Kendisi bir iş adamı, oldukça e, zengin bir iş adamı. Uluslararası beş yüz çalışanı falan var. Ama İ B B başkanı olduktan sonra Ekrem İmamoğlu diyor ki gel sen iştirakleri de birlikte yönetelim. Ki altı iştiraktan on iki tanesi, yani altı iş, iştirak ilk beş yüz şirketteyken on iki tanesi oluyor. Öyle bir hikaye. Neyse onları anlatıyor. Sonra diyor ki bu kişiler hakkında da soruşturma başlatıldı. Bakın soruşturma, rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, haksız mal edinimi iddialar üzerine resen on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte soruşturma başladı. Anlatıyor anlatıyor. Ekrem İmamoğlu diyor ki örgüt lideri kararlı. Örgüt lideri diyor. Diğerlerine örgüt üyeleri diyor. İkinci tutanağa bakabilir miyiz arkadaşlar? Bakın burada anlatıyor anlatıyor. Diyor ki elli iki şirketten yirmi kaç tanesineydi? yirmi dört tanesine idari kayyum. Yani kayyum atıyorsun, artık kayyum yönetiyor şirketi. Yani bütün her şeye kayyum karar veriyor. Artık şirketin sahibi, işte yöneticileri falan yok. Bir de diyor denetimli kayyum atıyorum diyor. Yani onda da şirket bir karar alıyor, mutlaka kayyumun denetiminden geçmek zorunda. Ve arkadaşlar bakın olaydaki bas, yani absürtlüğe bakın. Karar açıklanıyor. Denetimli serbestlik kararı da açıklanıyor. Ve gerekçe bakın. İşte denetim serbestlik. Tüm dosya kapsamı birlikte değerlendirildiğinde şüpheli şahsın T C K iki yüz yirmi yani örgütlü suç. E, suç örgütü niteliğinde hareket ederek yasa dışı sanal bahis sitelerine para nakline aracılık etme ve finansal güvenlik konularında komisyon karşılığı hizmet verdikleri ve suça konu öncül suç kapsamında olan eylemleri.
O ne ya?
Arkadaş <laughs> yasa dışı bahis yok. Bir önceki sayfada gösterdim size rüşvet var, irtikap var, ihale karış.
Kopyala yapıştır yapılmış.
Kopyala yapıştır yaparken
Arkadaşlar bakın burası böyle bir ülke artık. Kopyala yapıştır yapıyorsun karara. Kopyala yapıştır yaparken yasa dışı sanal bahis kalıyor orada. Ve sen bu kararla elli sekiz şirket, binlerce kişi çalışıyor. Ekonomik çok büyük bir şey.
milyarlık
Milyarlık tabii milyarlık işler bunlar. Ve bütün şirketlerin yönetimine kayyum atıyorsun, T M S F'yi atıyorsun. Ve diyorsun ki karara şey yaparken, hakimin kararı yazarken yasa dışı sanal bahisten diyorsun. Ya oğlum ne alaka? İmamoğlu yasa dışı sanal bahis mi yapmış arkadaşlar? İmamoğlu inşaat da bu el konulanlar arasında, kayyum atananlar konusunda. Yani onun için çok ciddiyetsiz gerçekten. Yani bir yandan şu da var. Biliyorsunuz o Dilan Polatlara demişlerdi ama Dilan Polatların araçlarına el konulmamıştı aslında o Comanchero çetesinin, bizim anlattığımız baronların Ferra, büyük lüks otomobillerine e, el konulmuş, polis aracı yapılmıştı. Şimdi yasada öyle bir geçici madde var. Geçici madde diyor ki eskiden şey olması lazım. Hüküm kesinleşirdi, mahkeme karar verirdi, devletin olurdu ve kararla satılırdı şeyler. Ama artık şöyle bir şey de var. T M S F satmaya karar verebilir. Karar çıkmadan. Ya T M S F bu kararları alıp şirketleri tasfiye edebilir. Veya işte kayyum tasfiye edebilir. İnsanlarda da benim konuştuğum insanlarda şöyle bir kaygı var. Bu şirketler yıllarca ailelerin emekleriyle, kendi mal varlıkları yani kendi şirketleri, ya bu şirketler yandaşlara satılırsa? A K P'li iş adamları gelip bu şirketleri teklif edip satın alırsa, T M S F böyle bir karar verirse?
hepsini geçtim. Yani böyle bir karar veren hakimin cid, kendi yazdığı kararı okuması lazım. <clears throat> Kendi yazdığı kararı okumadığı anlaşılıyor.
Ama işte gerçekten bu işte çok büyük tutarsızlık, çok büyük yargı skandalları var. Defalarca gördük bunu ve bir tanesini daha eklemiş olduk. Yani onlarca gördük yani.
Hayır, bir şey söylemek istiyorsan söyle, gözüme <laughs> dedi.
Ha ben sen söyleme, gözünden söyleme, kes dediğini zannettim.
Devam. <laughs> Tamam, bu da, söyleyebilirsin.
Ha, yani şöyle, yani bir aslında işte tablolarını da hazırlamıştık ama o tabloları verebilirsek, yani denetleme tablolarını.
Şey, Barış'tan sana süre çaldım da onu o yüzden.
Ha, öyle mi? Barış'tan mı çaldın? Barış çalmayayım ya. Ha?
Çalsın çalsın.
Çaldım çaldım.
Çalsın mı? Ya bakın şimdi bir o özellikle tablolarda sayıları verirsek İ B B'nin kendi hazırladığı veriler bunlar. Yani şimdi bu niye rıza üretemiyor toplumda? Hep başından beri dedik ya. Yani bir şekilde insanları Bu operasyonu ikna edemediler. Ya nasıl ikna etsinler abi? Ya nasıl ikna edebilirsin? Ya baştan sona zaten bu sürecin, biraz önce sen anlattın, şimdi onları da tekrarlamaya gerek yok. Bir siyasi operasyon olduğu bağırıyor zaten. Herkes bu operasyonun siyasi olduğunu biliyor. Şimdi o siyasi operasyonu bildiği için insanlar da şey yapmıyor. Ama bak İ B B derlemiş bir anlamıyla. Onlardan da aldığımız veriler bunlar.
Evet.
Bakın belediye başkanları yönelik İçişleri Bakanlığı'nca yapılan inceleme soruşturma sayısı. Ya Kadir Topbaş döneminde yirmi üç tane. Kaç yıl onları hatırlıyorsunuz. Mevlüt Uysal döneminde üç tane, Ekrem İmamoğlu kırk tane. Diğer görsele geçelim çok hızlıca. Ve baktığınızda bütün bu sayılar aslında şey gözüküyor. Bak Sayıştay Başkanlığı yanlış kalmış. İnceleme soruşturma sayısı belediye başkanlarına yönelik. sıfır, Mevlüt Uysal bir, Ekrem İmamoğlu on. Bak o yolsuzluk yapılan deneyen süreçteki denetimlerden bahsediyorum. Bir sonrakine geçelim. Bak İ B B, İSKİ, Y T T iştiraklere yönelik İçişleri Bakanlığı'nca yapılan inceleme ve soruşturma sayısı. yüz on beş tane Kadir Topbaş'a yapılmış, bir tane Mevlüt Uysal yapılmış. Ekrem İmamoğlu bin on bir tane yapılmış arkadaşlar. Yani o yolsuzluk yaptığın dediğin süreçte müfettişler zaten sürekli İ B B binasında, sürekli bir denetimde. Bir sonrakine geçelim. Sayıştay tarafından yapılan inceleme ve soruşturma sayısı Kadir Topbaş'a beş, Mevlüt Uysal'a beş, İmamoğlu altmış sekiz. Bir sonrakine tekrar bakalım. Yine bakın İ B B, İ B B, İSKİ, İ Y T T iştiraklere yönelik savcılık tarafından yapılan soruşturmalar sıfır, sıfır, on dokuz. Yani daha bu sayılar o kadar çok arttırılabilir ki. Bir de şunu şu açıdan düşün. Bakın bu da örneğin şey, e, Ticaret Bakanlığı, vergi kurumları, çalışma, S G K onların yaptığı incelemeler, enerji piyasasında düzenleme kodları da var. sıfır sıfır üç yüz yetmiş sekiz. Şimdi burada şunu çok net görüyoruz. Bütün yargı süreçlerine veya soruşturma süreçlerine baktığınızda bir taraf var. Şimdi onun için biraz önce Murat da söyledi ya, son sözüm o olsun.
Hı hı.
Birileri çıkıp utanmadan, yüzleri kızarmadan, ahlaksızca çıkıp diyorlar ki İ B B'de yolsuzluk şöyle böyle, diğer gazeteciler böyle. Arkadaş, ülke yolsuzluk endeksinde dünyanın diplerine düştü. Çalıp çırpmadığınız, soymadığınız yer kalmadı. Bütün ihaleler vurgun ihalesi oldu. yirmi yıldır bu tipler ağızlarında tek kelime bunu söylemedi. Bu soygun düzenini örtmek için yayınlar yaptılar. Bu soygun düzeni gözleri kapatmak için uğraştılar. Ortaklık yaptılar. Ve şimdi bu insanlar çıkıp bir yolsuzluk savaşçısıymış gibi işte İ B B'deki yolsuzluk İ B B ya akıl alır gibi değil. Ya hiç mi utanmanız yok? Hiç mi ağırlanmanız yok? Bu operasyonları toplum niye düşünmüyorsunuz şunu? Niye halkı ikna edemiyorsunuz? Niye halkı ikna edemiyorsunuz diye düşünmüyor musunuz? Aklınıza gelmiyor mu ya? Ya Ekrem İmamoğlu'nun seçildiği iki bin on dokuzda bir bu zarftaki dört pusuladan üçünün kalıp bir tanesinin iptal edildiği aklınıza gelmiyor mu ya? Veya Ekrem İmamoğlu'na açılan ahmak davası. Ya Ekrem İmamoğlu'na açılan davada mahkeme başkanı sizin haberiniz. Hakim. Ya ben burada siyasi yasak getiremiyorum deyip sürülmedi mi arkadaşlar? Bunu hatırlamıyor musunuz? Veya şeyi hatırlamıyor musunuz? Ya İ B B çalışmasın diye, taksi sorunu çözmesin diye U K M'nin sisteminin değiştirildiğini, Taksim Meydanı projesinin yok edildiğini hatırlamıyor musunuz? Veya Galata Kulesi'nin bile İ B B'den alıp Kültür Bakanlığı'na verildiğini. Bunların hiçbirini hatırlamıyor musunuz? Yani onun için bunlara baktığınızda hem yargı kıskacı hem o faaliyetleri engellemek için yürütülmüş bir siyasi propagandanın sonucu olduğunu herkes biliyor. Kimse inanmıyor ve inanmamakta da bu toplum haklı.